Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsınız?
Merhaba öğretmenim.
İyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
İyi, teşekkürler. Bugün size yeni konuyla geçeceğiz. Çevremizdeki ışık ve ses konusu. Öncelikle çevremizdeki sesler konusuna değinelim. Size bir ekran paylaşacağım şimdi. Çıktı mı herkese ekran?
Evet.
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 Sizce ses nedir? Yani bir tahmini, bir tanımı yapabilecek var mı? Şu an bile konuştuğumuzda bir ses çıkıyor zaten. Neyse ben okuyayım, burada da yazıyor. Her sesin bir kaynağı vardır. Ses çıkaran her varlık ses kaynağıdır. Sesler titreşim sonucu oluşur. Ses dalgalar halinde her yöne yayılır. Ses oluşan varlıkların sesi boşlukta yayılmaz. Peki insan sesi nasıl oluşur? İnsan sesi,
Ses tellerimiz.
Nasılsınız?
evet doğru. Nefes verirken akciğerlerden gelen hava gırtlağımız ses tellerine birleşerek, titreşerek ham sesi oluşturur. Bu ham ses ise ağız içi organlarımız yani diş, dudak, damak gibi çeşitli organlarımızda pozisyon alıp bir sese dönüşür. İnsan sesi böyle oluşur. Bizim ses kaynaklarımız var, doğal ve yapay olmak üzere. Doğal zaten biliyoruz. Doğada kendi halinde oluşan, insanın bir etkisi olmayan seslerdir. Örnek verebilecek olan var mı? Burada çeşitli görseller de var zaten ekranda görüyorsunuz.
Şelale sesi.
Doğru, su sesi, rüzgar sesi, hayvan sesi. Yani herhangi bir insan etkisi yoktur bu doğal seslerde. Peki yapay ses kaynakları nedir? İnsanlar tarafından üretilen ses kaynaklarıdır. Buna örnek olarak bütün müzik aletlerini verebiliriz. Yani insan elinin değdiği her türlü ses kaynakları yapay ses kaynaklarıdır. Anlaşıldı mı?
Evet.
Peki sesin işitmedeki rolünü geçelim şimdi. Sesin işitilip işitilmemesini sağlayan ses üzerine ses şiddeti denir. Yani uzaktaki bir sese uzaktaki bir sesin bize gelmesi, ses şiddetine gelmesi daha zor olur. Yakınımızdaki bir sesse daha yüksek sesle duyarız biz. Yani ses şiddeti denir ona. Çevremizde işitebilmemiz için sesin gürlük yani şiddeti derecesi önemlidir. Şiddetli sesleri daha kolay, şiddeti az olan sesleri de duymamız daha zor olur. Yani uzaklık ve yakınlıkla ilgilisidir. Ses kaynağı bize yaklaştıkça şiddeti artar. Görselde de görüyorsunuz. Ses kaynağı bizden uzaklaştıkça şiddeti azalır.
Şiddetli seslerin olduğu ortamlarda uzun süre kalmak geçici ya da kalıcı işitmede neden olabilir. Yani uzak bir sese görüntüsü ne kadar fazla ise de bunlar bizi rahatsız etmeyebilir. Ama yakındaki bir sese görüntü oranı düşük de olsa uzun süre maruz kaldığımızda bizi rahatsız edebilir. Bu sebeple iş makinesiyle çalışan insanlar özel kulaklıklar kullanırlar. Yani rahatsız olmamak için, kulaklarına rahatsız olmamak için. Çevremizdeki her sesi duymamız mümkün değildir. Peki neden mümkün değildir? Bunu cevaplayabilecek biri var mı?
Sesin şiddeti demiştiniz hocam. Belli bir aralıkta duyarız.
Evet. Doğru, bravo Fatma. Çünkü ses belli bir şiddetin altına düşünce insan kulağı duymaz. O yüzden doğru cevap. Tebrikler. İnsan kulağı belli bir aralığı duyabilecek şiddete tasarlanmıştır. Hayvanlar bizim duyamadığımız sesleri duyabilecek ses alanları da farklılık gösterebilir. Ses böyleydi. Yani peki çevremizdeki seslere şu an konuşurken bile ben bir sesle konuşuyorum. Bu çevremizdeki zaten konumuz da çevremizdeki seslerdi. Hani buna bir özellik şu an verebilecek, örnek verebilecek biri var mı?
En basitinden dışarı çıktığımızda araba sesleri, korna sesleri, ezan sesi.
Doğru. Bunlar çoğu yapay, yani insan eliyle oluşan sesler. Doğru değil mi? Şimdi diğer konumuza geçelim. Işık. Ekran açıldı mı sizde?
Evet.
Işık bir nevi bizim görmemizi sağlayan çok önemli bir olaydır, olgudur. Yani ışık olmasa biz göremeyiz. Örneğin karanlıkta bir akşam bir yere gittiğinizde karanlık bir yeri önümüzü görmekte zorlanırız. Yani bunun için ışık bizler için önemli bir olaydır. Görme olayı ışık kaynağından çıkıp cisme çarpıp daha sonra gözümüze gelmesiyle gerçekleşir. Yani belli bir ışığın cisme çarptıktan sonra gözümüze gelmesiyle biz o cismi görürüz. Peki belli renkler var. Bu renkler nasıl oluşur? Şurada da söyleyeyim, ben size okuyayım. Her madde ışığın bir kısmını soğurur. Yani emer. Bir kısmını da yansıtır. Bunun sonucunda yansıma sonucunda renkler oluşur. Eğer madde ışığın hepsini içine çekiyorsa siyah, eğer madde ışığın hepsini yansıtıyorsa beyaz oluşur. Yani hepsini içine çekiyorsa siyah renk oluşur. Bir kısmını yansıtıyorsa beyaz renk oluşur. Işık bir cismin üzerine düştüğünde hangi rengi yansıtıyorsa bir cismi o renkte görürüz. Örneğin elma kırmızı. Işık ona vurduğunda biz elmayı kırmızı olarak görürüz. Şöyle şekilde de görülmüş gibi. Anlaşıldı mı? Ses gibi ışığın da belli kaynakları vardır. Yine doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılır.
Doğal ışık kaynakları insan üretimi olmayan, doğada ve evrende olan yani güneş, yıldızlar ve ay gibi ışık yayan cisimlere doğal ışık kaynakları denir. Gördüğü görsellerde de görüyorsunuz. Güneş, yıldız.
Öğretmenim slide ilerlemiyor galiba.
İlerlemiyor mu şimdi size?
Evet, bendeki ilerlemiyor.
Bendeki sesin işitmedeki rolünde kalmış.
Evet.
Sesin işitmedi.
Bendeki de orada kalmış.
Dur bir dakika. Şu an geldi mi ses?
Hala.
Hala aynı.
Gelmedi mi?
Geldi şu. Geldi öğretmenim.
O zaman baştan alacağım.
Evet, şu an ilerliyor.
Baştan alacağım. Tamam. Bir dakika. Ha, geldik başa. Işık ve ışık kaynaklarını şimdi göreceğiz. Işık bizim hayatımızda çok önemli bir yere sahiptir. Hani görmemizi sağlayan önemli bir olgudur. Işık olmasa biz mesela gece karanlıkta yola çıktığımızda önümüzü rahat rahat göremeyiz. Bu yönden ışık önemli bir olaydır bizim için. Görme olayı ışık kaynağından çıkıp cisme çarpıp daha sonra gözümüze gelmesiyle gerçekleşir. Hani görme olayını biz böyle gerçekleştiririz. Renkler ise her madde ışığın bir kısmını soğurur. Yani emer, bir kısmını yansıtır. Bu yansıma sonucunda renkler oluşur. Eğer maddenin ışığın hepsini içine çekiyorsa siyah, hepsini yansıtıyorsa beyaz oluşur. Yani renkler böyle oluşur. Işık bir cismin üzerine düştüğünde hangi rengi yansıtıyorsa bir cisim görürüz. Örneğin kırmızı elma yansıttığında biz elma ışıktan dolayı kırmızı renk yansır gözümüze. Biz de elmayı kırmızı olarak görürüz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ses gibi ışığın da kaynağı vardı. Doğal ve yapay olmak üzere. Doğal ışık kaynakları insan üretimli olmayan, doğada ve evrende var olan, yani güneş, yıldızlar ve ay gibi ışık yayan cisimler doğal ışık kaynakları denir. Görseller var. Görüyorsunuz. Güneş, yıldızlar, şimşek, lav, işte mürekkep balığı, deniz anası. Bunlar hepsi doğal ışık kaynaklarıdır. Yani insan eli olmadan kendiliğinden oluşan ışık kaynaklarıdır. İkincisi yapay ışık kaynakları. Yani insanlar tarafından üretilmiş. Yani insan eli değen bir ışık kaynaklarıdır. Örneğin mum, masa lambası, ampuller, araba feneri, meşale. Yani herhangi bir insan eli değdiği herhangi bir ışık kaynağı yapay ışık kaynağıdır. Peki aydınlatılmış cisim ne demek? Aydınlatılmış cisim üzerine ışık düştüğünde parlak görünen. Dur, Rıdvan geldi. Rıdvan dersin sonunda geldi. Alayım mı?
Allah'ım.
Hoş geldiniz. Ne yaptınız?
Neyse aydınlatılmış cisim ışık düştüğünde parlak görünen ve ışık kaynağı gibi cisimlere aydınlatılmış cisim denir. Rıdvan hoş geldin.
Hoş buldum öğretmenim. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın.
Evet biraz çok geç kaldı. Neyse bir şey olmaz, telafi edersin. Ben sonra telafi edersin. Örneğin geceler ay güneşten aldığı ışığı şuraya okuyamadım bir dakika. Yansıtır. Bu nedenle ay bir ışık kaynağı değil, aydınlatılmış bir cisimdir. Ayna, parlak yüzeyli yemek kaşığı, alüminyum folyo, fosforlu giysiler, trafik levhaları bu cisimlere örnektir. Yani herhangi bir parlak cisim bizim aydınlatılmış cisimdir yani. Çocuklar konumuz bitti. Şimdi birlikte bir test çözelim. Bakalım konu pekişmiş mi? Şimdi size atacağım bakalım. Açıldı mı test?
Hayır. Evet, şimdi açıldı.
Evet.
Evet öğretmenim.
İlk soruyu ben çözeceğim. Sonra diğerlerini birlikte çözeceğiz. Diyor ki varlıkları görebilmemiz için ne gereklidir? Söylemiştik ikinci slaytımızda ışık gereklidir. B şıkkını işaretliyoruz o zaman, değil mi?
Evet.
Evet öğretmenim.
İkinci soruyu kim çözmek ister?
Ben.
Bilirim.
Tamam Beyza. Okuyayım mı ben yoksa sen okuyacaksın?
Ben okuyayım. Aşağıdakilerden hangisi doğal ışık kaynaklarından birine örnektir?
Allah.
Güneş.
Evet doğru, bravo. Üçüncü soruyu kim çözmek ister?
Ben çözmek isterim hocam.
Tamam Fatma buyurun.
Aşağıdakilerden hangisi yapay ışık kaynaklarının bir örnektir? El feneri, güneş, ateş böceği. A. El feneri.
Doğru, el feneri yapay ışık kaynağıydı. Peki dördüncü soruyu da Yusuf sen çöz.
Canlıların yaşamındaki en önemli ve en büyük ışık kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? B. Güneş öğretmenim.
Doğru. Güneş değil mi? Canlılar için çok önemli. Hem ışık hem enerji hem ısı. Beşinci soruyu da bize yeni gelen Rıdvan çözsün.
Evet.
Tamam öğretmenim.
Bakalım nasıl?
Aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Trafik lambaları doğal ışık kaynağıdır. Hayır, yapay ışık kaynaklarıdır.
Evet. Doğru.
Evet. Işık kaynakları doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılırlar.
Hı hı.
Evet, ikiye ayrılırlar.
Doğru. O zaman B.
O zaman B, evet B.
Doğru. Diğerlerini de bir iki tane daha çözelim. Diğerlerini ben zaten WhatsApp grubunda size soruları göndereceğim.
Tamam öğretmenim.
Siz orada çözersiniz. Aşağıda verilenlerden hangisini yapmak göz sağlığımız için önemlidir? Bu önceki haftalarda da işlemiştik biliyorsunuz. A. Televizyonu yakından izlemek.
Evet öğretmenim.
Bence yanlış. Zararlıdır. Kitapla göz arasında 35-40 santimetre bırakmak. Bakalım. Bence doğru. Bilgisayarı uzun süre kullanmak. Bilgisayarı biz uzun, uzun süre kullandığımızda gözlerimiz ağrır, zararlıdır. O yüzden B şıkkını işaretliyoruz, değil mi?
Evet öğretmenim.
Doğru. Tamam. Diğerlerini mesela WhatsApp grubundan atacağım. Siz çözersiniz. Konu pekişmiş mi diye. Ondan sonra diğer dersimizde bize söylersiniz. Tamam mı? Dersimiz bugünlük bu kadar. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz öğretmenim.
Siz de kendinize iyi bakın.
Görüşürüz öğretmenim.
Öğretmenim.
Görüşürüz.
Bekçi var mı?
Çık.